Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok gösterişli bir örnek göstereceğim. Evet arkadaşlar, hep beraber yapımına geçelim. Hemen mavi ipimizi parmağımıza saralım. Evet arkadaşlar, tığımıza bir kere dolayıp tığ batımıza batıyoruz. Başına 3 tane zincir çekip böyle küçük bir trabzan oluşturuyoruz. Böyle arkadaşlar, bir kere dolayıp tığ batımıza batıp böyle küçük bir trabzan oluşturduk. Başına 3 tane zincir çekelim. Böyle arkadaşlar. Tığımıza bir kere dolayıp tığ batımıza vuruyoruz ve başına 3 tane zincir çekelim. Böyle arkadaşlar. Bir kere dolayıp tığ batımıza sabitliyoruz. Böyle küçük trabzanlar yapıyoruz. Tığımıza bir kere dolayıp tığ batımıza vurup ucuna 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir kere dolayıp hemen tığ batımıza batıp böyle önce bir, sonra 2, 1, 2, 3, 3 zincir çekip hemen başına vuruyoruz. Tığımıza bir kere dolayıp tığ batımıza batıyoruz arkadaşlar. Böyle 3 tane zincir çekip küçük küçük trabzanlar oluşturuyoruz bu şekilde. Bakın arkadaşlar, bir tane daha yapalım. Tığımıza bir kere dolayıp batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 zincir çekip hemen trabzanımızın içine sabitliyoruz. Tığımıza bir kere dolayıp tığ batımıza batıyoruz. Başına 3 tane zincir çekip hemen trabzanımızın içine sabitleyelim. Böylece arkadaşlar alt zemini böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, böyle 20 tane trabzan yaptık. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 23 tane.
21, 22, 23, 23 tanesi çiçeğimizin alt zemini için 5 tane zincir çekip hemen dönüyoruz. 1, 2, 3. 3. trabzanımızın başına sabitliyoruz arkadaşlar ve geri dönüp bir tane zincir çekelim. Evet arkadaşlar, hemen kalemimizden geçiriyoruz halkamızı. Böyle 8, 5 zincir çektiğimiz yere boş batıp üstten ip alıyoruz. Bir tane zincir çekip hemen kalemin başına atıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Bir zincir çekip hemen kalemimizin ucundan geçiriyoruz. Böyle bir zincir çekip kalemimizin üstüne atalım arkadaşlar. Böyle 6 tane böyle yapıyoruz. Bir zincir çekip hemen kalemimizin ucundan geçiriyoruz. Bakın buradan tığımızı batıp boş atıp ipimizi üstten alıp bir zincir çekiyoruz ve kalemimizin başına atıyoruz arkadaşlar. Böylelikle 6 tane halkamız oldu. Evet, şimdi devam edelim. Aynı yere bir daha vurup boş ipimizi alıp bir zincir çekiyoruz. Üzerine bir tane atıp hemen devam edelim. Böyle tığ batımıza battık. Yine başına 3 tane zincir çekip trabzanımızı yapalım. Böyle arkadaşlar. 3 tane zincir çekip hemen trabzanımızın içine sabitleyelim. Tığımıza bir kere dolayıp tığ batımıza batıp başına 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Böyle devam edelim. Hemen tığımızın başına bir kere dolayıp buradaki tığ batımıza batıp 3 tane zincir çekelim. Böylece devam edelim arkadaşlar. Böyle trabzanlarımızı devam edeceğiz. Böyle 23 tane çekip 20'si arası için 3 tanesi de çiçeğimizin altı için arkadaşlar. Böyle bakın bu şekilde. Evet arkadaşlar, trabzanlarımızı bitirmiş olduk. Şöylece üst ön modelimize geçelim arkadaşlar. Hemen sarı ipimi aldım. İlk baştaki halkamıza sabitliyoruz.
Böyle bir zincir çekip hemen ters dönüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3. trabzanımıza sabitliyoruz ve bir tane zincir çekip hemen geri döndük. Böyle arkadaşlar. Düz döndük yazmamızın düzüne. 8 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çekip hemen ipimizi böyle boş bırakıp baş parmağımızla tutup böyle alttan atıp üstten ipimizi alalım. Alttan atıp üstten alıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle. Alttan atıp üstten alalım arkadaşlar. Alttan atıp üstten alıyoruz. Böylece 17 tane dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle alttan atıp üstten ipimizi alalım. Alttan atıp üstten alıyoruz. Böylece 17 tane doldurduk arkadaşlar bu şekilde. Hemen hepsini aynı anda geçiyoruz. Böyle üstüne atıp hemen çekip aynı yere sabitleyelim. İlk baştaki halkamızın içine sabitleyip böyle fıstık yaptık. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bakın hemen yandaki halkamıza geçelim. Evet, ipimizi öncelikle sabitliyoruz ve bir tane zincir çekip böyle devam edelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çekip 17 tane dolduralım arkadaşlar. Böyle alttan atıp hemen üstten ipimizi alalım. Alttan atıp üstten alıyoruz. Böyle 17 tane dolduruyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 17 tane doldurup hemen ikinci fıstığımızı da oluşturalım. Bakın böyle arkadaşlar. Hepsini aynı anda geçiyoruz. Bakın böyle ipimizi tuttuk. Hemen hepsinin içinden geçip tekrardan vurduğumuz halkanın başına sabitliyoruz. Böylece iki tane fıstığımızı yapmış olduk arkadaşlar. Bakın şöyle. Hemen yandaki halkamıza geçelim arkadaşlar. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Evet, hemen 3. fıstığımıza geçiyoruz arkadaşlar. Böyle halkamıza sabitliyoruz ilk önce ipimizi. Tekrardan 8 tane zincir çekelim. Evet, böyle ipimizi boş bırakıp baş parmağımıza tutup böyle alttan atıp üstten ipimizi alalım arkadaşlar. 17 tane böyle dolduruyoruz. Bakın alttan atıp üstten alalım. Böyle 17 tane doldurup hemen fıstığımızı kapatıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle alttan atıp hemen üstten alalım. Alttan atıp üstten alıyoruz. Böyle arkadaşlar. Şimdi hep beraber yapalım bunu. Şöyle ipimizi alıp hepsinin içinden bir kere de çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın hemen içine oluşturduğumuz fıstığı kapatıyoruz. Evet, şimdi hemen diğer fıstığımıza geçelim. Dördüncü fıstığımızı da yapalım arkadaşlar. Böyle sabitliyoruz ilk önce. Tekrardan 8 tane zincir çekelim arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çekip hemen dolduralım arkadaşlar. Böyle alttan atıp üstten alalım arkadaşlar. Alttan atıp üstten ipimizi alıyoruz. Alttan atıp üstten alalım. Böylelikle devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen fıstığımızı kapatalım. Böyle bir seferde çıkıp aynı yere sabitliyoruz arkadaşlar. Böyle devam edelim. Hemen dördüncü fıstığımızı da bitirmiş olduk ve 8 tane zincir çekip hemen doldurmaya devam edelim. Alttan atıp üstten alıyoruz arkadaşlar. Alttan atıp üstten alalım. Evet arkadaşlar, hemen 5. fıstığımızı da yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bakın ipimizi tığımızın üzerine alıp hemen hepsinin içinden bir kere de çıkıyoruz. Evet, şimdi aynı ilk başta vurduğumuz halkamıza tekrardan geri döndük. Evet arkadaşlar, 5. fıstığımızı da yaptık. Hemen son fıstığımıza geçiyoruz. Böyle öncelikle ipimizi sabitleyip bir tane zincir çekiyoruz. Ve 8 tane zincir daha çekelim. 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çekip hemen dolduralım. 17. Evet, 17 tane doldurup hemen aynı anda çıkıyoruz hepsini ve halkamızın başına sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, böylelikle bitirmiş olduk örneğimizi. Hemen 1, 2, 3, 3. trabzanımızın başına sabitleyelim. Böyle sabitleyip ipimizi koparalım arkadaşlar. Evet, ipimizi koparıp hemen böyle arkadaşlar ortadaki yeşil kısmı da yapalım. Evet, yeşil ipimi alayım. Parmağımızı saralım arkadaşlar. Evet, şimdi bakın yeşil ipimizi buraya sabitliyoruz. Her iki trabzanın arasına böyle sabitledik ipimizi. Tekrardan 8 tane zincir çekelim. 8 tane zincir çekip hemen dolduralım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. 17 tane doldurup hemen fıstığımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Hemen yandaki trabzana sabitliyoruz ve ipimizi koparalım.
Böylelikle örneğimiz bitmiş oldu arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Bakın örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çok ağır bir örnek. Çok gösterişli. Hepinize teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.